Güney Kıbrıs'ta bir şey pişiriliyor. Bu radarınızda değil mi?
Ya baştan beri radarımızda Yunanistan'ın hem Savunma Bakanı'nın hem Başbakan'ın ikide bir Türkiye ile ilgili tehdit dili kullanıyor oluşu, biz hiçbir şey söylemeden bunun sonu iyiye gitmez. Rum kesimi biliyorsunuz İsrail'den silah alıyor. Aşırı bir silahlanma içerisinde.
Peki bir delilik yaparlarsa?
Ya ben bunu söylemek istemiyorum. Silah bizim işimiz. Yani bunlar hiçbir zaman için savaşmış. Yani bu konuları aklından bile geçirmemeleri lazım. Ya böyle bir konu yok.
Sayın Hakan Fidan son derece açık bir cümle kurdu. Eğer maceraya devam ederseniz gerekirse vururuz. Silah bizim işimiz. Şimdi Yunanistan'ın zaten bize karşı düşmanlığı evvel eski bilinen bir olay. Özellikle Mora Yarımadası'nda yaptıkları ortada. 400 binden fazla Türk'ü orada şehit ettiler. Bizim için İsrail neyse Yunanistan da o. Zaten kurdukları ittifaka baktığınızda ilk başta Türkiye'yi çevreleyecek şekilde Arapları ve İsrail'i yanlarına alarak Doğu Akdeniz'deki Türkiye'nin hakimiyetini bitirebilmek için ne gerekiyorsa onu yaptılar. Türkiye diplomatik yeteneği ve gücüyle Arapları devre dışı bıraktı. Fakat İsrail'in her zaman bu topraklarda gözü olduğu için doğal olarak onlar Yunanlılara sahip çıkmaya devam ettiler. Ve artık iş öyle bir boyuta geldi ki Güney Kıbrıs Rum kesimi resmen İsrail'in toprakları haline dönüşmek üzere. Gerek satılan mülkler, topraklar, araziler dahil, bir de bölgeye bir silah yığınağının yapılması, hava savunma sistemlerinin gönderilmesi tamamen Türkiye'ye karşı bir savaş hazırlığı olduğunu görüyoruz. Nitekim Hayom gazetesi geçtiğimiz günlerde o kadar ileriye gitmişti ki uzun bir haber yayınladı ve hiç saklamadan, çekinmeden, dünya kamuoyundan da sıkılmadan şu cümleleri sarf etti. Kuzey Kıbrıs Yunanistan'ın sorunu değil, artık İsrail'in sorunu. Sırasıyla Türkler önce adadan çıkartılacak ve anakaradan yardım gelemeyecek şekilde bir saldırı başlatılacak. Rum müttefiklerimizle beraber. Bakın bunu bir X kişi bilinmeyen bir blogda yazmadı. Resmen haber olarak gazetede yayınlayıp dünyaya duyurdular. Şu plana bakar mısınız? Önce adadaki Türkleri vuracaklarmış. Aynı 1974 öncesi gibi. Bu sefer İsrail vuracak. Türk güçlerini çıkartacaklar. Bir de anakaradan yani Türkiye'den destek gelmesin diye Türkiye'ye saldıracaklarmış. İnsan tabi bunları duyunca gülüyor.
Senin etin ne, budun ne? Sen savaşmak nedir bilir misin hiç? Ada zaten şu anda çalıntı bir şekilde başkalarının kontrolünün altında. O ada eninde sonunda zaten Türk'ün tapulu malı olarak geri dönecek. Adanın tamamı vakıf malı. Tabi o malum devlet her zamanki sinsi planını devreye soktu. O da bir vekil kullanmak. O vekil de Rumlardı. Tıpkı Suriye'de şu anda Dürzileri ve YPG'yi aynı anda kullanabildikleri gibi. Yani durum şunu gösteriyor ki hiçbir şey bitmiş değil. Gazze'de bir barış sağlandı. Türk devlet aklının ve Trump'ın ortaklaşa planıyla bu yapıldı. Ama hep ne dedik? O malum devlet durmaz. Durmayacak da. Elbette arz-ı mevut hayali içerisinde Kıbrıs'ta bulunuyor. Ve burada her tür sinsi planı devreye sokacaklar. Biz tabii ki Türk devletinin teyakkuzda olduğunu biliyoruz. Gerek yapılan tatbikatlarla, gerek Libya'da Hafter'in bile diz çöktürülerek Türkiye boyun eğmesi, gerekse son dönem Mısır ile yapılan anlaşmalar çerçevesinde yeni bir ittifakın kurulmaya çalışılması. Bu aslında Türkiye, Libya, Mısır deniz ittifakı da olabilir. Ki vaziyet hızla buraya doğru gidiyor. Amaç o malum devleti Rum kesimiyle beraber yalnız bırakmak. Ama bunun yanında her türlü diğer seçenekler de masada. Çılgın bir silahlanma şu anda Rum kesiminde olanca hızıyla devam ediyor. Dedik ya, malum devletin resmen bir ili olmuş vaziyette. Acaba bu bir savaşa dönüşür mü? Türkiye sert bir karşılık verir mi diye düşünülürken en net açıklama Sayın Hakan Fidan'dan dün akşam itibariyle gelmiş oldu. Kısaca şunu dedi. Hepsi radarımızda. Güney Kıbrıs'ta olanları an be an yakından izliyoruz. Silah yığıyorlar diye geri adım atacak değiliz. Silah bizim işimiz. Yani vururuz dedi.
Ne Avrupa'daki Türkiye aleyhtarı girişimler ne Kuzey Doğu Akdeniz'deki çabalar dikkatimizden kaçmıyor. Yani bunu bakın her zaman söylüyorum. Bunu barışçıl yollarla çözmek için inanılmaz derece güzel fırsatlarımız var. Sayın Erdoğan burada, Sayın Mitsotakis orada. Bizler buradayız. Burada irade var. Gelin çözelim bu sorunları. Yani birbirimize tehdit dili kullanmaya devam edersek bunun sonu iyiye gitmez. Yani Yunanistan'ın hem Savunma Bakanı'nın hem Başbakan'ın ikide bir Türkiye ile ilgili tehdit dili kullanıyor oluşu, biz hiçbir şey söylemeden. Siz barış diliyle geldiğiniz zaman bu ülke size barış diliyle gelir. Başka bir dille geldiğiniz zaman başka bir dille gelir. Bakın biz bu dili ilk başlatan ülke değiliz. Siz bu dili kullanıyorsunuz. Siz bu dili kullandığınız zaman karşısında başka bir dil beklemeyi zaten düşünmeyin.
Düşünmeyin. Bir İsrail angajmanı var. Güney Kıbrıs'ta bir şey pişiriliyor. Bu radarınızda değil mi?
Ya baştan beri radarımızda bunu biz çeşitli vesilelerle, özellikle Gazze Savaşı başladıktan sonra biz Gündeme getirdik uluslararası ortamlarda. Kıbrıs biliyorsunuz orada kalkan uçaklar çok fazla Filistinlinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. O günahı nasıl ödeyecekler, o işbirlikçiliğin nasıl altından kalkacaklar bilmiyorum. Zaten şu anda Rum kesimi biliyorsunuz İsrail'den silah alıyor. Aşırı bir silahlanma içerisinde. Bu silahlanma psikolojisinin kendilerini yanlış bir harekete sevk etme riski de var. Maceracı politika izleme potansiyeli olan insanlar var. Ben biraz silahım olsun ne yapacağım biliyorum şeyinde. Halbuki
Peki bir delilik yaparlarsa?
ya şöyle ya ben bunu söylemek istemiyorum. Silah bizim işimiz. Yani bunlar hiçbir zaman için savaşmış. Yani bu konuları akllarından bile geçirmemeleri lazım. Ya böyle bir konu yok.
Ama vurmadan önce Yunan, Rum ve İsrail ittifakının yaptığı bu sinsi planı biz deşifre ettik. Ve NATO başta olmak üzere Avrupa Birliği'ne de kayıtlarına geçirttik. Yani hepsi bilsin ki yarın öbürküsü gün bize saldırdıklarında biz bir saniye bile düşünmeden karşılığını verip o adayı boşaltmasını da biliriz. Bunu her toplantıda söyledik, kayıtlara geçildi dedi. Kısaca bir dinleyelim.
Birileri bunlara bir ara şöyle bir akıl verdi. Dediler ki ya biz Doğu Akdeniz'de İsrail'de yanımıza alıp bir askeri pakt oluşturursak yani Türkiye'yi çevreleme politikası izleriz. Buna başka bir takım Arap ülkelerini de katmak istediler. Bu 2018'den itibaren inşa edilmeye başlanan bir politika. Cumhurbaşkanımız bunu gördü. Biz bunun birçok kısmını Arap ayağını diplomatik yollarla falan çözümledik. Çok şükür bir sıkıntı yok. Ya bundan sonra geri kalan ayağında da biz farkındalığı ortaya koyduk. Biz deşifre ettik. Böyle bir hamle var, böyle bir birliktelik çabası var ve biz bu birliktelik çabasını görüyoruz. Biz bununla ilgili uluslararası gerekli mercilere uyarımızı ve kayda geçirmelerimizi yaptık. NATO'ya kayda geçirmemizi yapıyoruz. Avrupa Birliği'ne kayda geçirmemizi yapıyoruz. Bakın burada çok haince bir niyet var.
Düşünce var.
Biz bunu görüyoruz. Bunun emareleri var. Lütfen bu muhataplarla konuşun. Bu türden maceracı yaklaşımlardan vazgeçsinler.
Burada Sayın Hakan Fidan'ın anlatmak istediği Avrupa ve NATO'da kayıtlara geçirilmesi demek en ufak bir durumda Türkiye'nin Güney Kıbrıs'ı alenen vurabileceği ve hatta adayı da boşaltabileceği anlamına geliyor. Deniz hukukuna göre de bütün kozlar yine bizden yana. Çünkü niye? Burası bizim ana karamızın dibi. Mersin Anamur'dan sadece 70 kilometrelik bir mesafeden bahsediyoruz. Yüzlerce kilometre öteden gelen Yunanistan'ın en başından beri zaten bir hakkı yok. Amerika'nın içindeki küresel yapıyı kendilerine dost edinerek sözde bu meşruiyeti kazandılar. Aslında hukuki olarak hiçbir hakları yok. Hele hele o malum devletin daha hiçbir hakkı yok. Bölgedeki en büyük münhasır ekonomik bölge sahası Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği sınırlara göre yine Türkiye'ye ait. Yani mavi vatanımız. Koskoca gövdesiyle bir ana karayı oluşturan devletin dibindeki ada hiçbir zaman başkasına ait bir ada olamaz. Ayınla oyunla alınmış gemilerle Rumların taşındığı bir adada hiç kimse söz sahibi de olamaz. Ki Türkiye'de burada son derece adaletli davranarak gelin iki devletli bir çözüm uygulayalım diyor. Kimseyi dışlamıyoruz. Fakat tabii ki Rumlar hiçbir zaman buna yanaşmayacak. Onların en başından beri hedefi Türkleri adadan çıkartmak. Bugün de kontrol kendilerinde değil, artık o malum devletin elinde. Çünkü onlara tamamen teslim oldular. Şunu kimse es geçmesin. Kıbrıs üzerindeki planı tek taraftan da yürütmüyorlar. Aynı zamanda Türk kesiminde de faaliyetler devam ediyor. Siz zannetmeyin sadece Türkiye'ye 1940'lı senelerde sokulan yabancılar kimlik verilerek Türk diye yazılarak gizlendiler. Bu sadece Türkiye'de olmadı. Aynı şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bu proje uygulandı. Ve sistemli olarak burada Rumlar, menşei o malum devlet olan kişiler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içine sızmayı başardılar. Ve onlar bugün silahla yapamadığını sandıkla yapmayı planlıyorlar. Biz bu videoyu hazırlarken şu anda oradaki seçimler bitti. Sandıklar kapatıldı ve bu gece resmi sonuçları öğreneceğiz. Eğer bu pankartlarla sokaklarda yürüyenlerin destek verdiği aday kazanırsa Kıbrıs'ta bir savaş kaçınılmazdır. Hem içeride hem dışarıda. Ancak bu savaş artık 1974'teki gibi olmamalıdır. Resmen Rumların ve o malum devletin sözcülüğünü yapan şu anda fotoğrafta gördüğünüz kişiler askeri güç ile dışarıya çıkartılıp vatandaşlıktan atılmalıdır. Şehit yurdunu kimse sandıkla, katakulliyle eline geçiremez. Birilerine satmaya daha hiç kalkamaz. Sonu savaşla biter ve bu savaşın sonunda da Kıbrıs'ın tamamı Osmanlı Vakfı'na ait olan bir toprak parçası ise o zaman adanın tamamı temizlenmek zorundadır. Başka da ikinci bir yol yoktur. Aksi halde burada Türkiye'nin başına bela olacak bu yapılanma her gün büyüyecek, hep bir yerlerden destek alacak, birilerini devreye sokarak da Türkiye'nin başına bela olmaya devam edecek. En sonunda bir savaş daha yaşayıp yine yüzlerce şehit vereceğiz. Buna hiç gerek kalmadan olayların daha başındayken müdahale edilmek zorundadır. Ki bize göre Türk devlet aklı orada bu sinsi emelleri taşıyanların nefesleri kadar yakınındadır. Sayın Hakan Fidan'ın açıklaması çok açık ve net. Kıbrıs demek Anadolu demektir. Kıbrıs'ı kaybetmek demek Anadolu'yu kaybetmek demektir. Böyle bir şeye izin verilmeyeceği için bir şekilde Rumların o adadan çıkartılması ve artık Kıbrıs'ın Türkiye'nin bir vilayeti olarak dünyaya ilan edilmesi gerekiyor. Bize göre bunun vakti çoktan geldi, geçti bile.
Peki bir delilik yaparlarsa?
Ya ben bunu söylemek istemiyorum. Silah bizim işimiz. Yani bunlar ya ben bunu söylemek istemiyorum. Silah bizim işimiz. Yani bu.